Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Evet arkadaşlar, geçen hafta dersimizde Nahiv'in tarihçesinden, günümüzde olan belirli kısımlarından, önemli kısımlarından sizlerle bir ders babında ne yaptık arkadaşlar? Konuştuk. Lakin daha detaylara inmek, yani Nahiv'in tarihi sadece yarım saatlik bir meseleye sığdırmak değil. Lakin bizim amacımız tabii ki kitaplar nahiv dediğimizde bir sürü bunlara yazılan haşiyeler, şerhler vesaire. Tabii ki bunlardan daha detaylıca bahsedebilirdik. Ama bu noktada da bu sefer ne olacak? Ders süresi vesaire uzayacak derken yarım saatlik bir meseleyle arkadaşlar nahivin tarihçesine, günümüze ulaşma sürecini birazcık elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Sonra her eski usul kitapta olduğu gibi Besmele, Hamdele ve Salvele ile kitabımızın başladığını göreceğiz. Arkadaşlar Besmele'yi birazcık anlatmıştık geçen haftaki derslerden. Er-Rahman, Er-Rahim, Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden bunlardan bahsetmiştik arkadaşlar. Bihi nesta'in, ne demiştik? Fiille taalluk eden şeyler fiilden önce gelirse arkadaşlar sadece manasını taşır. Yani bir tahsislik söz konusu olur demiştik. Hatta bu tahsislik konusunu Fatiha suresinde de arkadaşlar ne yapmıştık? Görmüştük. Mesela İyyâke ne'budu, gördüğünüz üzere ibadet ederiz. Yalnızca sadece kime ibadet ederiz? Yalnızca sadece sana. Çünkü yine fiilden önce fiili taluk eden şey fiilden önce geldiğinde yine burada bir tahsislik söz konusu. Sadece manasını verdi. Ve iyyâke nesta'in, yine yalnızca senden yardım dileriz, isteriz şeklinde arkadaşlar. Nesta'in ifadesini görüyoruz. İstifal babından gelmiştir arkadaşlar. İstifal babı yani ane avn şeklinde bu şekilde fiilimiz ve istifal babından geldiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Hutbetul kitab, yani burada kitabın hutbesi.
şeklinde bir başlık atılmış. Biliyorsunuz ki eski kitaplarda bu başlıklar arkadaşlar yok. Bu başlıklar hep sonradan eklemeler. Sonradan kitabın daha iyi anlaşılabilmesi için eklenen bazı bölümler oluyor ve o bölümlerden bir tanesi de bu. Bizim yine eski tarzda yazılan kitaplarda Besmele, Hamdele ve Salvele gördüğümüz bir gerçek de var arkadaşlar. Avamil kitabı olarak genel olarak bilinen Avamil Birgivi ama Avamil Cürcani iki kitabı da zaten bizler ne yapacağız inşallah okuyacağız. Bugün Avamil Cürcani'yi okuyacağız arkadaşlar. Yani 12 hafta bir, yani bu şekilde Cürcani kitabıyla hemhal olacağız Allah'ın izniyle. Buradan ne dedik arkadaşlar? Eski usul yine kitaplarda hamdele, yani besmele, hamdele ve salvele ile başladığını görüyoruz. Bu noktada yani aslında hamdele dediğimiz hamdeletun, yani mastar haliyle gelmiş ama hani durak yaptığımızda kapalı T harfinin H harfine dönüştüğü için hamdele şeklinde kalmış arkadaşlar. Yani burada hamdeleden kastımız aslında rübai bir fiil. Yani elhamdülillah demek. Yani elhamdülillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun ifadesinin kısaltılmış hali nedir arkadaşlar? Hamdeledir yani. Hamd etmek manasında ne yapıyoruz arkadaşlar? Görmüş oluyoruz. Evet, burada Allah'ın izniyle birazcık iraba girecek olursak arkadaşlar. Burada lamut tarifi görüyoruz. El takısı. Burada arkadaşlar istigrak için getirildiğini, bu lamut tarifin istigrak için getirildiğini, yani bu nedir arkadaşlar? Her çeşit, bütün hepsi, neyin hepsi? Hamdın hepsi arkadaşlar tamamıyla, bütünüyle kime aittir? Kimin hakkıdır? Allah'a aittir, Allah'a aittir şeklinde arkadaşlar ne yapabiliriz? Bu lam-ı tarif bu şekilde geliyor. Yani bu lam-ı tarif istigrak için diyebiliriz. Yani istigrak nedir arkadaşlar? Hatta bunu daha önce de görmüştünüz. Yani bu kelimeyi tanıyorsunuz aslında. Gark kelimesinden gelen normalde kelime manası hani boğulma manasında ama hani ıslah manasında ne oluyor arkadaşlar? Yani bütün hamdleri, hamdin bütün çeşitlerini yani içerisine alıyor, içine kapsıyor şeklinde.
Burada bir detay getirecek olursak hamdin altında bulunan bir şükür de var arkadaşlar. Hamd ile şükrü ayırmamız lazım. Hamd yalnızca ve yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'a yapılırken arkadaşlar hamdın altında bulunan şükrün ise sadece Allah'a değil, hani teşekkür manasında başka insanlara da yapılabileceğini söylemiş bulunmaktayız. Yani bu noktada alimlerimiz hamd ve şükrü ne yapıyorlar arkadaşlar? Ayırt etmiş oluyorlar. Bütün hamdların, bütün övgülerin her çeşidinin ne türlü olursa olsun alemlerin Rabbi olan Allah'ın hakkıdır, Allah içindir şeklinde buradaki el takısı istigrak için diyoruz arkadaşlar. Burada hamd kelimesini söyledik zaten. Hamd övgü demek. Hamd ve şükrü ayırdık zaten. Kime aittir arkadaşlar? Lillahi. Lillahi. Burada i'rab yapacaksak hani aslında hani çok da gerek yok ama hani kulağınız duysun diye arkadaşlar lafzen mecrur lillahi. Burada lam harfi cerimiz var. Lillahi lafzen mecrur, alameti ise zahir olan kesra diye biliriz arkadaşlar. Burada Rab kelimesi var. Yani terbiye eden demek. Rab kelimesinin manası terbiye eden arkadaşlar. Ve burada da yine ne olduğunu görüyoruz Rab kelimesinin? Mecrur olduğunu görüyoruz. Burada Rab kelimesine sıfatı müşebbehe yani terbiye eden şeklinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. El-alemine, el-alemin. Yine arkadaşlar nedir? El-alemin, alem kelimesinin çoğuludur. Rab ifadesinin muzaf muzafın ileyh şeklinde, muzafın ileyh ise mecrur alameti ise kesraya niyabeten gelen buradaki ya harf ile olan ya'dır arkadaşlar. Yani bu kadar i'rab belki de ilk defa bizimle yapacaksınız ya da yapıyorsunuz. Artık kısa kısa bu şekilde bileceğimiz kadar versek ileriki seviyelerde okuyacağımız kitaplara inşallah ne yapacağız arkadaşlar? Biraz daha kolaylık en azından sağlayacak.
Burada ya ile geldi bizim irabımız, yani harf ile geldi arkadaşlar. Çünkü cemi müzekker salimlerde cer alameti ne olur arkadaşlar? Ya harfi ile olur. Çünkü cemi müzekker salimler murab olduklarında hareke ile değil harf ile iraplanırlar. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ne? Bütün hamdler. Yani bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ki 18.000 hatta belki yani bu alemin içerisinde işte nebatlar, bitkiler, hayvanlar, haşeratlar, insanlar, cinler, yani bütün mahlukat bu alemin içerisine giriyor arkadaşlar. Ve salatu, biliyorsunuz ki salat kelimesi nedir arkadaşlar? Ayrı 4 tane mana ifade etmekte. Bu mana nispet ettiğiniz kişiye göre değişim göstermektedir. Eğer ki Allah'ın salatı bundan bahsediyor isek arkadaşlar, Allah'ın salat etmesi nedir? Allah'ın nimetleridir arkadaşlar. Meleklerin salatı nedir? İstiğfardır. Yani meleklerin salatı senin üzerine olsun dediğimizde meleklerin salatının yani o kişi üzerinde onun için istiğfar dilemesidir. Peygamberlerin salatı arkadaşlar şefaatidir. İnsanların salatı da duadır diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Dediğimiz gibi salat kelimesinin manası birçoktur. Yani farklı farklı manalar alabilir. Buradaki manası ise nedir? Rahmetin inmesi babından kullanılmıştır arkadaşlar. Vesselamu.
ise yani kötülüklere karşı Allah'ın emniyeti, yani çirkin şeylerden selamette kalabilmek. Arkadaşlar nedir? Yine salat ve selam ala Muhammed, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun ve alihi, ali yani ümmeti üzerine olsun. Arkadaşlar ailesi, ümmeti, onun yolundan gidenler, yani bu ali meselesi bazı alimler tarafından sadece akrabalarını kastederken bazı alimler tarafından da ümmeti Muhammed kastedilmiştir arkadaşlar. Yani akrabaları dahil onu görenler, onu sevenler, onun yolundan gitmeye çalışanlar, ona inananlar. O yüzden biz bu geniş manada kullanırsak biz de bu duaya ne yapabiliriz arkadaşlar? Nail olabiliriz. Ve sahbihi, yani sahbih nedir arkadaşlar? Yani sahabeleri. Sahabe dediğimizde aklımıza hani tanım olarak elbette ki hani herkesin aklına bir şeyler gelebiliyor. Burada sahabiyyun nedir? Müfret, müzekker müfret bir sahabe demek. Bunun çoğulu ise ashab ya da ashabetu şeklinde geliyor. Nedir arkadaşlar? Sahabenin en bariz ve bilinen manası Peygamberimiz, yani kendisi Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem görmüş ya da Peygamberimizin kendisini gördüğü ve İslam üzerinde vefat eden kişilere biz sahabi diyoruz arkadaşlar. İslam alimlerin bu şekilde bir tanımı var. Bu noktada hani hocamız şeyi açıklamıştı. Mesela Veysel Karani rahmetullahi aleyh, yani Uveys şeklinde gelir. Oradaki hemze düşüyor, asıl adı Veys olarak kalıyor. Ama daha sonradan Türkçe'ye Veys'ten sonra Veysel şeklinde giriyor. Biliyorsunuz ki Veysel Karani rahmetullahi aleyh, asıl adı Uveys olan arkadaşlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde yaşıyor. Peygamberimizi görmeye gidiyor ama maalesef göremeden geri dönüyor. Bu noktada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da onun hakkında çok gerçekten güzel sözler söylemiş. Onun duasını alın şeklinde sahabelere telkinde bulunmuş. Hani bazı alimler Hani onun döneminde yaşayan İslam üzere vefat eden kişileri daha geniş bir kapsamda alsa da mesela tanım olarak böyle yaptığımızda Veysel Karani rahmetullahi aleyh de girer. Ama yine muteber olan bir görüşte biz yani bir tanıma göre Peygamberimizin döneminde yaşayıp da onu göremeyenlere arkadaşlar sahabi değil, muhadramun demişlerdir alimlerimiz. Bunu da ekstra ne yapmış olduk? Burada incelemiş olduk. Son olarak ecmaîn kelimesi biliyorsunuz yine biz de çok kullandığımız. Burada tekit için tekit manevi diyoruz hatta. İnşallah ileride göreceğiz. Arkadaşlar burada da yine mecrur alameti ya harfiyle gelen ne manasında, yani bütün hepsi. Yani bütün hepsinin üzerine olsun şeklinde manayı vermiş olduk arkadaşlar. Bu noktada ne yapmış olduk? Geri toparlayacak olursak hamdelemiz yani besmelemizi yaptık. Hamdelemizi yaptık. Salvelemizi yaptık. Arkadaşlar ecmaîn yani bütün hepsinin üzerine olsun dedik. Ve arkadaşlar bundan sonra emme ba'd, yani bundan sonra neyden sonra? İşte bu hamdele, salvele yani besmele, hamdele ve salveleden sonra nedir arkadaşlar? Girizgah bitti. Asıl mesele başlıyor. Yine bu eski ulemanın, eski alimlerin, hatta şöyle bir şey var. Biz buraya faslı hitap diyoruz arkadaşlar. Hatta bazı rivayetlerde bunun ilk kullanıcısının Hazreti Davud aleyhisselam dayandığı da söylenmiştir. Yani Hazreti Davud aleyhisselam işte bir hutbe okuyacak veya bir nasihat yapacak veya bir tebliğ yapacak. Ne yapıyor arkadaşlar? Allah Azze ve Celle Besmele, Hamdele ve Salvele getirdikten sonra emme be şeklinde konuşmasına devam ettiğine dair rivayetler var. Evet. Şimdi girizgahımız bitti. Arkadaşlar asıl yerimize geliyoruz inşallah. Fe innel avamile fi'n-nahv. Ne diyor? Şüphesiz ki avamil, nahivde avamil, nahilde amiller, ara cümle getirdi, açıklayacak. Bakalım ne diyecek? Ala ma ellefehu şeyhul imam. Ne diyor arkadaşlar? Burada Yazmış olduğu ala ma ellefehu yazmış olduğu Eşşeyhul İmam, İmam Şeyh'in yazmış olduğu. Şimdi burada şeyh dediğimizde bir sürü manası var arkadaşlar. Bunu da açıklamak isterim. Şeyh dediğimizde yaşlı, ihtiyar gibi manaları var. Ama nehivdeki manası nedir arkadaşlar? İlimde iyi seviyeye gelen alim. Yani ilimde iyi seviyeye gelen birisi. Ona ne deniyor arkadaşlar? Şeyh deniyor. Hatta Arapçada yaşlı develere de şeyh dendiğini söylemişti hocamız. Bir manası daha vardı sanki. Ha, hoca manası da var arkadaşlar. Ama biz burada ne için kullandık? İlimde iyi seviyeye gelen manasında kullandık. El-İmamu önder demek arkadaşlar. Abdülkahir, biliyorsunuz ki bu Avamül Cürcani'nin yani bu kitabın yazarı Abdülkahir'dir arkadaşlar, rahmetullahi aleyh. İbn-i Abdirrahman, yani Abdirrahman'ın oğlu Abdülkahir arkadaşlar. El-Cürcani ilk dersimizde söylemiştim. Arapçada G harfi olmadığı için yani aslında Gürgen'den geliyor bu mana. Burada Cürcani şeklinde girdiğini söyledik. Rahmetullahi aleyhi teala, rahmetullahi teala aleyh dedik. Mi'atu amil ne demiştir? Nahiv kitabında arkadaşlar yazmış olduğu, yani geri toplayacak olursak manayı, Abdülkahir İmam Şeyh Nahiv'de yazmış olduğu eser, bu eserdeki amiller arkadaşlar mi'atu amil, 100 tane amil vardır. 100 tanedir. 100 tane. Evet. Bu cümleyi bu şekilde Gürganlı olan Abdurrahman'ın oğlu Abdülkahir Şeyh İmam arkadaşlar Nahiv'de yazmış olduğuna göre amil sayısı kaç tanedir? 100 tanedir. Evet, bu şekilde topladık. Evet.
Ve hiye, o, tenkasimu ila kısmeyn. İki kısımdır. Lafziyetin, lafziye yani lafız yönüyle ve ma'neviyye ve manevi yönünde arkadaşlar 100 tane amili lafzi ve manevi olarak ikiye ayırdı. Fellafziyetu minha, lafzi amillere gelince arkadaşlar tenqisimu ila kısmeyn, iki kısma ayrılır. Yani lafız olarak lafzi amillerde iki kısma ayrılacak. Ya lafzi amiller nedir arkadaşlar? Yani öyle bir geliyor ki lafzen biz hani telaffuzda da gözümüzde de arkadaşlar görebiliyoruz. Mesela ne gibi bir fiili muzari yazalım. Mesela arkadaşlar yensuru değil mi? Bunun başına bir amil getireceğim. Lem. Bunun başına bir amil getirdiğimde son harekem arkadaşlar dammeyken neye dönüşecek? Cezime dönüşecek. Lem yansur. Hem gözümle görebiliyorum hem de lafzen bunu fark edebiliyorum arkadaşlar. İşte ben buna lafzı amiller diyeceğim. Bunu söylüyor bana. Lafzı amillerinde arkadaşlar ikiye ayrıldığını göreceğim. Semai, semaiye ve kıyasiye. Yani lafzı amilleri de arkadaşlar semai ve kıyasi amil olarak ikiye ayıracağım arkadaşlar. Fessemaiyetu minha, semai amiller ehadun ve tis'une amile. Nedir arkadaşlar? Ehad bir zaten. Ve tis'une 90, yani 91 amil. Hemen yazalım. Şu ikisinin başına lafzı yazabilirim. Lafzi amillerin semai olanı kaç taneymiş arkadaşlar? 91 taneymiş. Yani semaiden kastım nedir arkadaşlar? Bir Arap dilinde Arapların belirlediği kurallar ölçüsünde duyduğum şekilde kalması arkadaşlar. İşitsel olarak yani semai ve onun üzerine herhangi bir değişiklik yapamadığım, onların getirdiği şekliyle kaldığım biz amillere semai amiller diyeceğiz. Vel kıyasiyetu minha, kıyasi amiller ise arkadaşlar seb'atu avamil. Yani kaç taneymiş arkadaşlar? Seb'a, 7 tane demek.
7 tane. O zaman lafzi amillerin toplamı kaç oldu arkadaşlarım? 98 amil. Lafzi amiller 98 tane. Bunlardan semai olanlar 91 tane. Kıyasi olanlar 7 tane. Toplamda 98 etti. Bizim 100 tane amilimiz olduğunu söylemişti Cürcani rahmetullahi aleyh. Nedir arkadaşlar? Vel ma'neviyyetu minha. Manevi amiller ise alim diyeceğim neredeyse. 2 tanedir arkadaşlar. Adeden 2'dir. Fel cümletu mi'atu amil. Yani bununla birlikte arkadaşlar toplam kaç tane oldu? 100 adet amil oldu arkadaşlarım.